Sağlık Bakanlığı'nın yeni düzenlemesiyle kronik hastalık takibi ve koruyucu sağlık hizmetleri sunan Sağlıklı Hayat Merkezlerine artık MHRS üzerinden randevu alınabilecek. Bu sayede vatandaşlar istedikleri merkezden kolayca hizmet alabilecek. Düzenleme kapsamında tütün bağımlılığından kurtulma, psikolojik destek, gebelik danışmanlığı, diyetisyen ve çocuk gelişimi hizmeti gibi birçok koruyucu sağlık hizmeti MHRS ile randevuyla sunulacak. Bursa İl Sağlık Müdürü Uzman Doktor Mustafa Çetin, uygulamanın Bursa'daki 14 Sağlıklı Hayat Merkezi'ni de kapsadığını belirtti.
Birinci basamakta bu sağlık hizmetlerine erişimi kolaylaştırarak hastanelerde yığılmaların önüne geçmeyi, tütün ve benzeri zararlı maddelerin yol açtığı sağlık riskleriyle mücadele etmeyi, hatalı beslenme alışkanlıkları ile mücadele etmeyi, toplum kalitesini yükseltecek alışkanlıkları kazandırmayı amaçlamaktadır. Bakanlığımızın bu merkezlerimizi merkezi hastane randevu sistemine entegre etmesiyle artık vatandaşlarımızın bu hizmetlere ulaşımı çok daha kolaylaştı. Bu hizmetlerden yararlanmak isteyen vatandaşlarımız MHRS üzerinden artık randevu oluşturabilecek ve çok rahatlıkla bu hizmetlere ulaşabilecek.